Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Amazon'dan aldığımız Greenote G S C elli şarjlı dikey süpürgenin kutu açılışını yapacağız. İçinden neler çıkıyor onlara birlikte bakacağız. Ee, dediğim gibi ürünü Amazon'dan aldık. Ee, ama Amazon'un Almanya'dan e, getirtmiş olduk. O yüzden süreç biraz uzadı. E, tahmini bir on gün on beş gün kadar kargo süresi oluyor. Bu süre içerisinde elimize Prime ürün olarak teslim edildi. Şimdi gelin birlikte kutu açılışına geçelim ve ilk izlenimlerimizi size aktaralım. Evet, kutu açılışını yaptık. Kutunun içerisinden çıkanlar yine bir tane kullanım kılavuzu. Dar alanlar için şöyle bir tane küçük başlık. Halı vesaire alanlar için bir fırça. Şöyle teleskopik bir boru. Şu kapalı hali kırk beş santim kadar, açık halde yetmiş santim civarında. Böyle ayarlayabiliyorsunuz. Süpürgenin kendisi, ana gövde, motor. Bu yine ana fırça, ledli fırça. Şu yedek HEPA filtre, şarj aleti ve şöyle temizlemek için fırça ve şurada bıçak kısmı. Parçalar bunlardan oluşuyor arkadaşlar. Evet, süpürgenin teknik özelliklerinden bahsedecek olursak, süpürge iki bin iki yüz miliamperlik bir pile sahip. Ee, iki kademesi bulunuyor. Burada şu kısımda gösteriyor. Açtığımız zaman şöyle iki kademeden oluşuyor. İlk kademede standart mod dediğimiz kademede otuz beş dakikalık bir şarj süresi var. İkinci kademede turbo mod dediğimiz kademede ise on sekiz dakika kadar şarjının gideceği söyleniyor. Toplam şarj süresi de dört saatlik gibi bir sürede tamamen full şarj olabiliyor. altı yüz milimlik bir toz haznesi var. Şarj kısmı hemen alt kısımda. İsterseniz bu şekilde şarj edebiliyorsunuz. İsterseniz şöyle ayrıca pil çıkabiliyor. Pil kısmı burada. İsterseniz bu şekilde ayrıca şarj edebiliyorsunuz. Çıkarılabilir bir pil kısmı yapmışlar. Evet, toz haznesini boşaltmak için şu alanda mandal var. Şu şekilde açılıyor. Şurada HEPA filtre şöyle çıkartılıyor. Temizliğini yapabiliyorsunuz. Ee, HEPA filtre yıkanabilir olarak yazsa da ben yıkamanızı çok tavsiye etmiyorum. Yani içinden çıkan fırçayla bunu temizleyebilir. Başka bir süpürgeyle çektirebilirsiniz. Çünkü yıkadıkça HEPA filtrenin, e, gözenekleri açılacağı için ömrü azalıyor. O yüzden ben çok yıkamanızı tavsiye etmiyorum. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz.
Evet, L E D'li fırça. Hemen onun da şöyle kısa bağlantı olarak bağlantısını göstereyim. Şu kısımda L E D'ler mevcut. Böyle koltuk altı gibi alanlarda L E D'ler sayesinde altını görebiliyorsunuz. Şöyle. Videonun başında dediğim gibi ürünü Amazon'dan satın aldık. Amazon'da şu andaki fiyatı üç bin lira. bin yüz lira, bin iki yüz lira civarında da ithalat depozitosu denilen ücret alınıyor. Toplamda şu anda Greenote satıcısından dört bin iki yüz liraya ürünü tedarik edebiliyorsunuz. Ama ürün dediğim gibi Türkiye'den gelmediği için, Almanya'dan geldiği için kendileri yaklaşık bir on beş günlük kadar süre veriyorlar size gelmesi için. Ama, e, bize ürün toplamda sekiz dokuz gün içerisinde geldi. Yani söylenilen süreden daha hızlı bir şekilde geldi. E, satın alırken iki tane seçenek çıkıyor. Bir tanesi hızlı teslimat. Bunda bin altı yüz lira daha ek ücret istiyorlar sizden. Ama daha hızlı gelmesini sağlıyor. Bunu seçmenize gerek yok. Zaten, e, yaklaşık ikisi de bir hafta kadarlık bir sürede geliyor. O yüzden bir de bin altı yüz lira daha vermenize gerek yok. Toplam dört bin iki yüz liraya bu ürünü alabiliyorsunuz. Daha önce Onvo'nun şarj dikey süpürgesini almıştık. A yüz bir'den almıştık. E, iki bin dokuz yüz liraya. Yani onunla da daha sonra bir kıyaslama videosu olacak. Yakında o kıyaslama videosunu da yapıp onu da yayınlayacağız. Takipte kalın. Hoşça kalın.